Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar. Evet arkadaşlar, para, para, para. Satürn ikinci evinizde ve parasal konularda sizi zorlamaya devam edecek. E, finansal düzenlemeler yapmanız gerekiyor çok acil olarak. Kariyerde geleceğe dair planlarda veya belki yeni yatırımlar veya kariyer değişimi yapmanız konusunda sınanabilirsiniz. Belki de uzun zamandır beklediğiniz bir iş teklifi almanız da an meselesi olabilir. Ekim ayında kariyer, finans ve para konularında biraz daha dikkatli olacaksınız. E, sağlığınızı da ihmal etmeyeceksiniz ama Ekim ayı dışında genel olarak sınansanız da rahat geçecek diyebilirim. Jüpiter on bir Mayıs iki bin yirmi iki yılına kadar Balık burcundayken sizin üçüncü evinizde seyahat ediyor olacak. Dolayısıyla sizlerin de iki bin on yılını hatırlamanız gerekiyor. Özellikle kardeşinizin, kardeşlerinizin, yakın arkadaşlarınızın, e, akrabalarınızın hayatında neler oldu şöyle bir düşünün, size bunu hatırlatacak. Yakın akraba ilişkileri, kardeşler, kuzenler ve onların hayatına dair bir takım durumlara şanslar sunarken size ticareten çok büyük şanslar gelebilir. Yeni girişimler yapmak için sizi iki bin yirmi iki gökyüzü bu konularda destekleyecek. Ayrıca küçük küçük seyahat yapacağınız bir dönemde. Nisan ayında kavuşacak olan Neptün Jüpiter size ani beklenmedik eğitim fırsatı sunacak birçoğunuza. on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında Jüpiter'in Koç burcu seyahati sizin dördüncü evinizde gerçekleşecek. Aile ve yuva konuları sizin de gündem konunuz. Birçoğunuz yer değiştirebilirsiniz, ev alabilirsiniz, ev satabilirsiniz. Bunun dışında yirmi sekiz Ekim sonrasında Jüpiter balık seyahatinde tekrardan e, sizin üçüncü evinize geri gelecek ve sizi tekrardan yakın e, ailevi ilişkiler ve ticari alan, iletişim konularıyla ilgili destekleyecek. Özellikle iletişimle ilgili bir iş yapıyorsanız medya olabilir, sosyal medya olabilir, bir şey yazmak olabilir. Bu konularda gökyüzü sizi çokça destekliyor olacak. Gelelim ay düğümlerine. Ay düğümleri yirmi üç Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Boğa Akrep aksına geçiş yapmıştı biliyorsunuz. Mart iki bin yirmi üç Aralık iki bin dört tarihi arasında neler gerçekleşti hayatınızda, bunları tekrardan bir düşünün derim. Ay düğümleri e, özellikle yükselen oğlakları beş ve on birinci evlerden e, bir şekilde destekliyor ve zaman zaman da sınıyor olacak. Sosyal statünüzde değişiklik, çevreniz, çevrenizin değişmesi, bazılarınızın yardım kuruluşlarında, belki de sivil toplum örgütlerinde çalışması gibi bir takım olaylar söz konusu olabilir. Aynı zamanda on birinci ev dilekler evidir. Belki de birçoğunuzun dilekleri gerçekleşecek diye düşünüyorum. Tutulma zamanları özellikle. Bunun dışında iki bin yirmi iki yılında e, yeni bir hobi edinebilirsiniz, yeni bir aşka yelken açabilirsiniz ve çocuklarınızın hayatında özellikle eğitim öğretim e, konularıyla ilgili bir takım değişiklikler yapabilirsiniz. Mars Retrosu'na geldiğimiz zaman otuz bir Ekim iki bin yirmi iki ve on iki Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında sağlığınıza lütfen dikkat edin ve günlük rutin işlerinizin biraz aksadığına şahit olabilirsiniz. Ee, sakin kalın, sükunetle davranın. Hepsi zaten Mars Retrosu sonunda bitmiş olacak. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, iki bin yirmi iki yılı genel olarak kariyer, iş, sağlık ve aile konularıyla ilgili e, adımlar atacağınız, değişimlerin, dönüşümlerin olacağı bir yıl olacak. Her şey gönlünüzce olsun, harika olsun. Mutlu yıllar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.